Kilden bir şeyler belirledik. Bunları yapacağız. Şekiller yapacağız. Şekilleri boyayacağız sonra. Ondan sonra öyle çıkartacağız. Şimdi bunlar işte bakın masamız böyle. Ne yapacağını belirledin mi?
Yok.
<laughs> Yani ben ne yapacağımı belirlemedim ama kilimiz bu. Bunu şimdi bununla oynayacağız. Burada boyalarımız var. Bakın bu kil.
Gider mi gidiyor?
İğrenç gözüküyor. <laughs> Bu iş çok zor. Zormuş yani. İğrenç, iğrenç şeyler oldu. Şimdi bunu ben kedi yapmayı düşünüyorum ama emin değilim. Kedi de yapmayabilirim belki. Deneyeceğiz. Bu şimdi kedi kafası şu an. Öyle plan Yeah.
Oklava getirsin.
Kulak yapacağım kediye. Yapabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğiz.
Bak sen bunu yap.
Bu kedi kulağı tamam mı? Bu kedi kulağı, bu sağ bir tane kedi kulağı daha yapacağım. Ojelerin kusuruna bakmayın. Bak. Kapıyı kapasana.
Nasıl?
Bu ne? Penguen mi?
Spiderman. Kafasını biraz bir şey verelim. Boynu olmadı ama.
Bizim ilk kil yapışımız olduğu için bazı şeyler hatalı olabilir o yüzden. Şu şeylerden de var bu arada. Hani bu killeri boyadıktan sonra böyle parlak yapabiliyorsunuz ya. Onun ismi, şunun ismi neydi ya?
Akrilik. Ha şey.
Vernek miydi? <laughs> Neydi?
Vernik.
Vernik. Vernik. Verniğimiz var. En son eğer güzel yapabilirsek yani. <laughs> Eğer güzel yapabilirsek sonrasında tabii ki vernikle parlatmayı planlıyorum yani ben. Manitayı bilmiyorum da.
Güzel oldu bence kedi kafası. Şimdi bu kedinin... Bu arada Luna'yı yapıyorum.
Ama seni yapabilir miyim bilmiyorum. Çok zorlanırım muhtemelen.
Niye?
Öyle bir şaheser yani çıkarmak
Ya sen bir tanesin.
zor olabilir. Boynu biraz küçük oldu sanki ama dur ekleme yapacağım.
<laughs> Bakın. Güzel gidiyor bu arada, bakın. Çok tatlı gözüküyor şu an. Pürüzsüz durmuyor. Dünyanın en yararlı aleti olabilir bu arada. Yani eğer kil yapacaksanız bence yanınızda böyle bir şey bulundurun. Güzel oluyor bu arada.
Dur, bir bacağı uzun oldu. Masada iz kalacak mı? Ben bundan sonra var ya ev yaparım ev.
İyi dinle beni. Hani tek taş yapacaktın? Aşkım. Oturan bir kedi yapıyorum bu arada ben. Bunu arka tarafına böyle oturuyormuş gibi sanki. Poposunu yapacağım. Popo kısmı. Sonra o iki bacağında şöyle çıkıntı oluyor ya kediler otururken. Onu yapacağım. Aşkım da gülüyor. Neye güldüm tam olarak anlamadım.
Bayağı spesifik.
Arkadaşlar bir videoda bir şey fark ettim. Ben sürekli sevgilime göz deviriyorum ama yemin ederim bilerek değil. Bunu fark ettiğimde krize girdim. Çocuk bir şey soruyor sonra bir anda göz deviriyorum ya. Of. Bilerek değil arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Gerçekten tamamen istemsiz bir şekilde göz deviriyorum yani. Asla isteyerek değil. Bilginiz olsun. Evet. Yine bundan birazcık daha alacağım. Şu kadar falan. Bunu kullanacağım. Şimdi buradan şöyle minik, yani şöyle yapacağım. Şimdi bunun şu kısmı var ya, buradan bir tane şöyle şu yana doğru bir tane kuyruk yapacağım. Böyle yan duran bir kuyruk gibi olacak. Kuyruk yaptım. Gözüküyor mu? Arka tarafında şimdi iki tane kol böyle çıkıntı yapacağım ama sevgilim de o şey.
Şimdi kedimizin bu ağız burun kısmını çok küçük bir şeye koyacağım. Böyle kedilerin hani şöyle oluyor ya yüzleri. Biraz detay. Şöyle küçük bir parça aldım. Bunu o burun kısmına yerleştireceğim kedinin. Bu fırçalar sadece akrilik için mi?
Evet.
Ön tarafa iki tane silindir şeklinde şöyle minik iki tane. Bunları böyle iyice. Şimdi bunu böyle iyice silindir yapacağım. Burada da bakın boyalarımız var bir sürü. Bu boyalarla da boyayacağız. Ben ay bu turuncuyla beyazı kullanacağım. Son halime bak.
Yo.
<laughs> Neyse güzel olmuş. Dediğim gibi bu bizim ilk yapışımız.
Saçlarını nasıl yapacağım ki?
Bir tane daha yap. Yani küçük bir tane, sonra üstünü birleştirirsin. Ben öyle.
Peruk yapayım.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Peruk mu? <laughs> Çok korkunç gözüküyor.
Yo.
Şimdi diğer bacağa geçiyoruz. Bu arada benim şu an böyle oldu bakın. Patisi de şöyle yana doğru göstereyim. <laughs> Bakın böyle. Şimdi öbür bacağı yapacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kafa kop.
<laughs> Birden geliyor.
Ay çok korkunç.
Ayağa düştü.
Evet. Bakın şu şekilde bir kedi. Şimdi buna o kuyruk kısmını hafif belirginleştirip bir silindirle tasma yapacağım. Luna tasma takmıyor burada bu arada. Yani tasma takmayı seven bir kedi değil. Tasmaya da hiç alışık değil. O yüzden tasma biraz gereksiz olacak ama yine de tasma takmazsam kafası uçacak. O yüzden tasma yapacağım şimdi. Bakın şimdi bunu tasma yapacağız. Evet. Çok tatlı oldu.
Kullanacağım renkler sırasıyla bunlar. Ve bu da var. Çünkü Luna'nın tüylerinin rengi çok karışık. Yani sarı, açık sarı bile var. Buna beyazı karıştırıp turuncuyu karıştırıp sonra gözleri de yeşil. Yani tamamen bu renkleri kullanacağım. Bu renkleri kullanıp bir şeyler elde etmeye çalışacağız işte. Benimki hazır ama. Şimdi ellerimi yıkayayım. Ellerimin haline bakın. Çok
Baking time.
Ama duman çıkıyor kanka üstünde. Şimdi boyama kısmına geçiyoruz artık. Kafayı falan yapıştırdık. Kafa çıkıyordu. Şimdi artık boyama kısmına geçelim.
Tabii ki.
Şimdi önce bununla başlıyorum. Bu renkle. Ya da önce beyazla yapalım. Beyaz dur. Şimdi bunun alt rengi kahverengi olduğu için bunun turuncuyla başlamak biraz. Beyazla başlayayım ben. Önce beyazla başlıyorum. Karar verdim. Şöyle fırçalarımız var. Bakın. Bu fırçalarla işte bir tanesini boyayayım. Hangisinden iyi boyayayım?
Sertleşti mi bu?
Şimdi bununla başlıyorum boyamaya. Hadi bakalım. Ya Rabbi Bismillah. Her yerini beyaza boyayacağım. Bunların tüyleri beyaz değil evet ama. Şimdi alt rengi kahverengi olduğu için beni çok ayar ediyor.
O zaman kurumasını bekleyeceksin beyazı boyadıktan sonra.
Beklerim.
Başaramadık.
Benim tam tanımımdır abi. Ben bütün iyi özelliklerimi, cesaretli olmayacak yerde cesaretli olurum, adaletli
Şu anda. Tutmam lazım ama yapışıyor ya elime. Tutayım. Şu anda bu böyle bakın. Arka tarafı böyle yapıştırdığım kısım şurası. Normal bir kediye benziyor yani. Evet. Yalnız senin ne yaptığını anlamadım.
İnsan. Evet, satın almak isteyen varsa.
Aşağı link bırakırım arkadaşlar. Peki sen insan mı yaptın şimdi?
Ne dersen? Hani
Ayakları yok. Elleri.
daha oluşturmadım olacak.
Hı.
Zamanla.
Anladım.
Sıkıldın galiba aşkım.
Boyanın kurumasını bekliyorum tatlım.
O yüzden. Ben bunu neye çevirebilirim? <laughs> Karınca olabilir. <laughs>
Turuncuyla beyazı karıştırıp Luna'nın rengini elde edeceğiz. Yeah. Çok basit. Halledebilirim diye düşünüyorum. Seninki de.
Ya benim el işim iyidir. İzle şimdi.
Ne? Şimdi bunu kurutalım bakalım. Bakın böyle tatlı bir şey oldu işte. Aşkım. Sen yaptığım şey sürpriz mi demiştin?
Evet.
Evet, sevgilimin sürpriz olarak belirlediği şey yapmasını bekliyoruz. Size sürpriz yapacakmış, bana yapmayacakmış. Luna'nın renklerine bakarak bunu boyayacağım. Ama bunun için sizi kapamam lazım. Birazdan boyadığımda tekrardan açarım. <laughs> Çok tatlı gözüküyor şu anda. Yani bunun bence finali daha güzel olacak tabii ki. Sevgilim şimdi bu arada kilini pişirmeye gitti kendisi. Ben de şimdi bu şekilde bunun kurumasını bekliyorum yine. Üstüne artık yavaş yavaş göz, bıyık vesaire vesaire onları çizdikten sonra tamamen bitireceğim. Aşkım geldi.
<laughs> Biraz dağıtmışız buraları.
Son halini görmüş olacaksınız. Bakın. Son hali. Biraz üzgün bakmıyor bu arada. Tatlı yani. Haberiniz olsun. Çok şirin. <laughs>
Üzgün bakmıyor, tatlı bakıyor.
Çok tatlı. Evet. Arkadaşlar bitti. Güzel olmuştur ama gözler biraz garip oldu ya. Bak kamera hali bakın. Efsane.
Spoiler. <laughs> Yan yana çekelim.
Tamam. <laughs> Evet. Son <laughs> yapılan şeyler böyle. Güzel oldu. Öpüştürelim. <laughs> Evet arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.